Siz değerli izleyicilerimiz için Türkiye karış karış gezmeye devam edeceğiz ama Erzincan'da bir durakladık. Neden mi? Bu lezzet noktasına geldiğinizde sizler de aynı fikirleri bizimle paylaşıyor olacaksınız diyoruz ve işletme sahibimizi siz değerli izleyicilerimiz için tanıyacağız efendim. Öncelikle merhabalar Serkan Bey, programımıza hoş geldiniz. Bizlere zaman ayırdığınız için de çok teşekkür ediyoruz efendim.
Bizler teşekkür ederiz. Erzincan'ımıza teşrif buyurduğunuz için, mekanımızı tanıtma fırsatları bulduğunuz için. Serkan Saz, aslen Erzincanlıyım. Ee, buranın işletmeciliğini şu an için gerçekleştiriyoruz.
Öncelikle ben ambiyansa ve konsepte değinmek istiyorum birazcık. Burası nasıl bir ortam? Tabii ki izleyicilerim şu an ekranda görüyor ama burayı biraz da sizlerden, yerlisinden dinlemek istiyorum efendim.
Gerçekten e, peyzaj tarafında son derece yeşil, e, tabiatı bol, çayırı, çimeni, e, bitki örtüsünü, e, peyzajını geniş tuttuğumuz, arkamızda görünen taş bina ise tarihi dokuya sahip e, bir yer diyelim. E, işletmemiz bu şekilde. Burası bir restoranın lezzetlerini, bir kafenin de oturma rahatlığını sunduğumuz konsept bir işletme.
Burada mutfakta neler pişiyor?
Burada stik etler dışında e, tavuk çeşitlerimiz, kebap çeşitlerimiz mevcut. Stek etlerimiz tabii bu bölgenin özellikle seçilmiş etlerinden oluşmakta ve günlük olarak tüketimi gerçekleştiriliyor. E, en fazla dikkat odağımız bizim şu aşamada e, hijyen ve temizlik. Olmazsa olmaz birinci önceliğimiz bu. E, misafirlerimiz gönül rahatlığıyla e, burayı tercih ediyorlar açıkçası. Covid bağlamında tüm önlemlerimiz e, halihazırda devam ediyor. Bunu son derece de başarılı bir şekilde uyguluyoruz ve takibini gerçekleştiriyoruz. E, dezenfektasyon, maske, e, eldiven kullanımı, sosyal mesafeye göre dizilmiş masalar vesaire. Tüm bunlar var ve bunları içtenlikle gerçekleştiriyoruz. Sadece temizlik grubuna bakması için bir personelimiz var. E, bu personelimiz tüm gün buranın hijyeninden sorumlu. Ve evet, misafirlerimiz gönül rahatlığıyla işletmemizi tercih edebilirler. E, gerek lezzetlerimizi tadabilir, gerekse bu keyifli ortamı yaşayabilirler. E, bu noktada e, tüm misafirperverliğimizle son derece e, iyi bir şekilde misafir edeceğimizden kimsenin şüphesi olmasın.
Başarı yolundaki hedeflerinizin devamı olsun diyoruz ve sektörler arası yolculuğumuza tüm hızıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz.